Polly only Polly transforms your day into a world of adventure. Polly only Polly. Best day ever. Polly only Polly. World of adventure. Best day ever, just at Polly.
Sonra da şekerleri dondurma fıçısına atıyoruz. Yapacağımız şey...
Polly'nin buzlu göbek sürprizi.
Bugünün macerası ne mi? Tüm amacımız Lea'yı mutlu etmek.
Aa, kolye kayboldu. Kolyen az önce mi kayboldu?
Aa, planlar değişti. Layla, kolyen neye benziyordu?
Ovaldi, şu kadardı ve parlak kırmızıydı.
İşte kolyen burada ama taşı yok.
Taşı böyle bir şey miydi?
Aa, taşını bulmuşsun.
Pek sayılmaz. Bu sadece bir şeker.
Demek ki
Hemen şeker makinesini kapatmalıyız. Şimdi taşı bulalım.
Ama nasıl bulacağız ki?
Yumuşak olmayanı arayacağız tabii. Hadi sıkmaya başlayın.
Bunlardan hiçbiri taş değil. Şimdi ne yapacağız?
O şekeri durdurun. Eğer dondurma karıştırıcısına giderse onu hiç bulamayız.
Ah, kolyem!
Oh!
Bunu başaramayacağım. Hayır!
Yakaladım.
Ha!
Yardım edin.
Taş sende mi?
Kastettiğin şey bu mu?
Teşekkür ederim. Onu saklıyordum. Hmm, leziz. Aa, aa, onun aynı zamanda bir şeker olduğunu söylemeyi unuttum. Bu favori taşım ve şekerim.
Kaybolan kolye bulundu. Kim dondurma ister?
Aa, ben, ben istiyorum. Ben, ben istiyorum.
Polly only Polly transforms your day into a world of adventure. Polly only Polly. Best day ever. Polly only Polly. World of adventure. Best day ever, just at Polly.